Selamlar canlar. Bugün sizlerle birlikte aim nasıl düzeltilir onu öğreneceğiz. Daha doğrusu onu öğretmeye çalışacağım. Çünkü son zamanlarda benim de aim'im bayağı bir kötü, bunu fark ediyorum. Bunun sebebi oyunu fazla oynamadığımdan ve sadece eğlence maçı girdiğimden dolayı kas hafızam benim eski aim'imi unuttu.
Tabii efendim.
O yüzden kendime bir antrenman hazırladım. O antrenmanı sizinle beraber paylaşacağım. Bu antrenmanı sürekli yapacağım. Bakayım kaç günde veya kaç haftada tekrar eski aim'ime kavuşabileceğim. Abi plat 2'den, pardon plat 1'den altın 2'ye düştüm. Ve bayağı bir kötüyüm yani, bunu hissediyorum. Ama yani Valorant oynuyoruz. Gelişmek istiyorsanız eğer eğitim yapmanız önemli. Kendinizi eğitin veya çok çok oyun oynayın. Ben şimdi kendi antrenmanımı göstereceğim. Sana açıklama kısmında yazmış olurum. Buna göre bir hafta veya iki hafta bunu yapacağım. Ondan sonra tekrardan normal stabil aim'ime kavuşurum umarım. Çünkü bayağı bir kötüyüm kanka. Çok kötüyüm. Ben eğer bundan sonra geri eski aim'ime kavuşamazsam sorun bende derim abi. Oyunu sileriz yani, yapacak bir şey yok. Gidiyorum. Bir şey demeden. Hemen şurada kısa bir bölüyorum videoyu çünkü size mükemmel bir haberim var. Tam tamına iki kişiye 1200 VP veriyoruz. Çekilişimiz Yakamozpin sponsorluğunda. Yakamozpin çekilişine katılmak için açıklama kısmında veya yorumlarda referans linkimle benim kaydolun. Çekilişler kısmına gelin kaydınızı yaptıktan sonra ve çekilişe katılın. Şu an en başa benim ismim çıkıyor. İki kişiye 1200 VP. Umarım hak eden kazanır. <laughs> Ne bileyim ne diyeyim yani, bilmiyorum. Yakamozpin sponsorluğunda iki kişiye 1200 VP veriyoruz. Yakamozpin'e sponsor oldukları için çok teşekkür ederim. İlk sponsorluğum, o yüzden yani sponsor duyurusu nasıl yapılır bilmiyorum, acemiyim. Bence güzel bir duyuru yaptım. Gidin katılın abi. Benim referansımla kaydolursanız çok sevinirim. Bunun ilk sponsorluğumuz, bilmiyoruz yani. Evet, geldik benim antrenmanlarıma. Şimdi klasik antrenmanlar yapacağım abi. Bir aim düzeltilebilir mi? Gençler bu bir FPS oyunu. Eğer Valorant'la gelişmek istiyorsanız antrenman yapmanız lazım. Oyunu oynamanız lazım. Ben bronzum. Ben gold'dan çıkamıyorum. Abi niye çıkamıyorum diye bir şey yok. Ben de gold 2'yim şu anda ama çıkamayacağım diye bir şey yok. Çok oynayacağım, çok çabalayacağım, çok antrenman yapacağım ama gold'dan çıkacağım. Çünkü bu bir FPS oyunu, kimse anasının karnından doğup da ben Valorant'ı iyi oynayacağım demiyor. Herkes bir antrenman yapıyor. Herkes bir gelişmek için oyunu sık sık oynuyor. Biz de şu anda kötü bir sezondayız. Kötü bir aim'e sahibiz. Ben de kendimi kastediyorum bu arada. Çünkü gerçekten çok kötü gidiyorum bu sezon. Umarım toplayacağım. Zaten açıklama kısmında yazmış olacağım antrenmanı. 3 dakika kafa takip yapıyoruz. Kafa takip yaptıktan sonra one tap alıştırması yapıyoruz. One tap'ten sonra two tap yapıyoruz. Two tap ilk başta bayağı bir zorlayabilir. Çünkü denk getirmek gerçekten zor. Yani şöyle iki kişiyi aynı anda vurman lazım. Bunu birazcık çalışman gerekiyor.
İlk gün bileğim bayağı bir ağrıyabilir. Benim ağrıdı. Ben 2 gün oldu antrenmana başlayalı. Eski aim'ime sahip olmak için gerçekten bu önemli. Bir de bende şöyle bir eksiklik var abi. Refleksim çok düşük. Onu nasıl geliştirebilirim bilmiyorum. Refleks konusunda bir araştırma yapacağım. Eğer refleksi düşük olanlar varsa yorumlara yazsın. One tap ve two tap yani ikili kafa atması yaptıktan sonra spray alıştırması yapıyoruz. Spray transfer dediğimiz. Şundan yapıyoruz abi. Şöyle vuruyorsun, döndürüyorsun. Buna spray transfer deniyor. Aslında bunlar klasik aim antrenmanları, yani pek bir şey yok. Şimdi yorumlara gelecek abi aimlab çalışalım mı diye. Aimlab birçok kişi tarafından tavsiye ediliyor ama ben aimlab'i çok tavsiye etmiyorum. Kendim de aimlab'i denedim ve uyguladım. Ama aimlab bence çok bir şey geliştirmiyor. Onun yerine oyunda vakit geçirseniz daha çok geliştirirsiniz. Aimlab bence böyle hiç FPS oyunu oynamamış, bilgisayar yeni almış, hiç mouse'la alakası olmayan kişilere gidebilir. Abi aimlab yerine gir ISO'yla poligon yap. Yani aynı şey. Aimlab'i niye ben gereksiz buluyorum? Çünkü Aimlab'de bir MS farkıyla topları vuruyorsun. Ama Valorant'ta öyle olmuyor. Ne zaman ne tepki vereceğin belli olmuyor. Veya kaç MS aralığında verdiğin de belli olmuyor. Yani ben Aimlab kullandım, oha aim'im şu kadar iyi oldu diye bir şey söz konusu değil. Ben Aimlab kullanmayacağım. Ha, poligon antrenman ve ölüm kalım yapacağım. Bunlar benim aim'imi ne kadar geliştirir bunu da bilmiyorum. Bana göre aim geliştiren en iyi şey, en önemli şey oyun içinde çok vakit geçirmek, çok çok dereceli oynamak ve oyunun bilgisine sahip olmak, haritaları ezberlemek, nereden nereye gidebileceğini öğrenmek. Bence bunlar sizin aim'inizi daha çok geliştiriyor. Eksi yesem bile pes etmeyeceğim abi. Gerekirse bronza düşeyim. Düşmem de. Yine de pes etmeyeceğim ve bu ay olmasa diğer ay istediğim ranka çıkabileceğim. Bu arada her gün YouTube'da yayın yapıyoruz. Canlı yayın yapıyoruz. Yayınlara gelebilirsiniz. Hep beraber oyun kanalı oynuyoruz. Rank kasıyoruz. Yayınlara gelin ve beraber rank kasma serüvenime şahit olun. Sizin önceden uyguladığınız bir aim antrenman var mı? Varsa yorumlara belirtin. O zaman yorumlara yazın bakayım. Ben eski aim'ime sizce ne kadar sürede kavuşurum? Şu an farklı senste oynuyorum bu arada. Kendi sensime değilim. Yine iyi vuruyor gibiyim ama. Ama bir tık yavaş geliyor bana bu sens. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizin like'larınız ve aboneleriniz beni daha çok gaza getiriyor. Daha çok rank kasasım ve video atasım geliyor. O yüzden like'a abone olun abi. Bedava. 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 Abi bedava olan şeyi yapın. Like atın. Bedava. <laughs> Boğuluyorum lan. Bağırdığım için boğuldum. Videomuz bu kadardı. Umarım aim'imiz gelişir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Aim'inizi geliştirmeyi unutmayın. Bay bay. Alsana.